Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bir videomuza karşınızda arkadaşlar bayağı çok büyük bir var. Bayağı bir bardak gerekecek benim. Bugün anneme akşam ailemize, yani şöyle diyebiliriz. Anne ve oğlu vakit geçirmek videosu olacak. Güzel bir için biz şu an Edirne'ye gittik, krema aldık, sucuk aldık. Şimdi de otobüse bindik, şimdi de evimize gidiyoruz. Ve bayağı bir yürüdük. Şu an mutluyum ve kendimi sağladım. Bu saatte. Sonrasında ihmal etmeyin arkadaşlar. Su için. Sonra suyunuzu tüketin. Çok güzel bir su içerseniz güzel güzel göbekliğini hareket ediyor. Sonra salata seviyorsun. Önce bol içip ve suyunuzu tüketin. Ve şimdi bunu alacağız. Ondan sonra eve gideceğim. Video bitireceğim. Sonra anneme göstereceğim. Benim için kırmazsa eğer. Evet. Benim için yoksa bir şey yapılmış problem yok. O bir annem. Tatlış anne. Güzel anne. Anne. En iyi sağ. Bak bu kadar. Göstermiş oldum. Yani çok fazla göstermiyorum. Ben çünkü 2 dakika çok fazla beklersem anne kızabilir. Onun için de kısmasın izin vermem onun için de. Bence güzel oldu video. Ben sevdim. Video keşke tutar diye düşünüyorum. Esasında. Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ben bunu böyle tatlı penguen. Pembe penguen B aldım. 20 yaşına geliyor. Kaçına geliyor onu bilmiyorum. Ama ucuz şey ne diyor?
Ben bir saat
Uçakta mı? Orta mı? O şey. Ne? Ben uçakta ben ihtimal ediyorum.
şey, ablam köye gidecekler.
Yumuşana yiyorum, geliyor. Ama kendi yumuşana kutluyorum diyorum.
Araba şey 7 arabasıyla çıkayım mı ben de aradılar beni de ille geldi diye.
Bütün dileğime, bütün herkese, sevdiklerime sağlıklı, huzurlu ve sağlıklı olsun dileğine ekliyorum.
Köyde bakan. Halam Ayşe evine falan gidiyormuş ya.
İnşallah,
Anladın mı? Hani şimdi sana zor gelir götür demek.
inşallah diyorum. Yeni evimize ev almak istiyorum.
Eve inelim buraya yemeği koyayım. Yemeğim var.
Havuzlu bir ev, geniş balkonlu, büyütmelik, havuzlu olsun isterim.
Metro ile gidelim mi dedi.
Çarşamba. Bir de araba almak benim için mutlu olmak. Çünkü bir sürü şey alacağım. Çıkma alacağım. Arkadaşlar ben şu an otobüsteyim. Şu an kanalımız doğuyor. Onun için de ne diyeceğim? En iyisi ben video durdurup vakit alıp bir şey alacak. Onu alıp eve gidip video bitireceğim. Hemen gidiyorum. Durdurup geliyorum arkadaşlar.
Şuraya ablanın yanına.
Şimdi otobüse <clears throat> koşuyoruz. Şimdi otobüse indik. Şimdi de sizlere karanlık biliyorum ama gideceğim evimize. Onu aldık. <clears throat> Elma aldık. Bir de çiğ domates aldık. Şimdi evimize koyuyoruz. Neyse varıyoruz. Orada video orada konuşamadım. Şimdi eve gidiyoruz. Burada durduracağım. Çünkü üstüm başım soyacağım. Yani çanta, mont, beyem. Onu çıkartacağım. Ondan sonra videomu sonra bitireceğim. Sonra video son olacak. Onun için bitti. Hemen geliyorum arkadaşlarım. İşte eve geldim. Montumu ve beğenimden çantamı çıkarttım. Şimdi böyleyim. Böyle duruyorum. Böyle durursam aynen göremiyorum. Çünkü böyle görüyorum. Video bu kadar izledik. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah fark edeceğimsindir. Onu düşünüyorum. Teşekkür. Bu tarz video isterseniz haberdar olmak istiyorsanız lütfen bildirim açmak ve abone olmak istiyorum. Abone çıkmayın. Abone çoğaltın istiyorum. Sadece abone olun diyorum. Tekrar söylüyorum. Abone olun arkadaşlar. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Bir de izlemeyi devam edin. Sadece izleyin. İzleyin yeter. İzleyin. Bak çok güzel video gelecek. Lütfen benim için yaparsanız çok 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 severim. Seni seviyorum. Sağlıcakla kalın. Öpünüz.